Selamlar, ben Fatih Yüksel'te yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a başlayacağız. Daha doğrusu bu oyun Nulls Brawl arkadaşlar. Böyle 999 görüyorsunuz her şeyi. Oyundaki mod şu, bütün karakterlere falan sahipsiniz. Tek mod bu. Başka hiçbir şey yok. Hile mile falan da yok. Bugün arkadaşlar dostluk maçı yöntemiyle size benim favori karakterlerimi göstermeye çalışacağım. Sen de benim favori karakterimlerimden birisi. Onu sonra açıklarız. Bu videoyu 5. kez çekmeye deneyişim. Yok kliplerde bir şey oldu, yok bilmem ne, yok bilmem ne. 5 kez denedim arkadaşlar. Bu inşallah olur. Hadi şimdi bismillah deyip başlayalım. Ama öncelikle sizde Nulls Brawl varsa kulübüme katılmanızı tavsiye ederim. Beraber oynarız. Ben zaten beraber oynamayı çok severim. Herkesle YouTube Fatih YouTube _Fatih bu bir kanal kulübüdür arkadaşlar. Her türlü kişi gelebilir. Zaten aile dostudur. Aile dostuydu. Aile dostu nedense hep kapanıyor. Her neyse. Böyle istediğiniz gibi gelebilirsiniz arkadaşlar kulübüme. Açık, sıfır kupa gereken istediğiniz gibi girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Hemen. Ben ilk favori karakterimden başlıyorum. Colt. Hemen hiç. Şöyle dümdüz bir harita ver bana abi. Şurada mor cennet. Arkadaşlar hemen hızlıca yapmak istiyorum. Oyunun sesini de kısıyorum ki benim sesimi bastırmasın. Evet, niye az önce bu arada hiçbir fikrim yok. Allah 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 öldüm. Evet, Colt'la ilgili size söyleyebileceklerimi de açıklamaya başlayayım. Colt benim için çok iyi bir keskin nişancı arkadaşlar. Keskin nişancı kategorisine giriyor. Piper'dan sonra bana göre en iyi keskin nişancı o. Bütün mayınlarını da deaktive ettiğimize göre ultisi kullanışlı, çok kullanışlı ultisi. Bakın zaten ta nereden nereye gidiyor. Bazen biz bile göremiyoruz ultisinin nereye gittiğini. Sonra vallahi ben göremiyorum ultisinin nereye gidiyor. Ve hepsini tutturabilmeyi başarabilirsek zaten direkt ben düşmanın ya canı bir mir kalıyor ya da ölüyor. Burada başka mayın var mı senin? Orada varmış. Orada varmış ve ben de bu arada ölmüşüm. Seviyorum ben Brawl Stars oynamayı arkadaşlar. Ya seviyorum. Colt'u severim. İlk baş oyunu ilk baş normal oyunun kendisine de ilk başlardan beri oynadığım için sevdiğim bir karakterin kendisi Colt. La bana ne oldu lan? Oynamayı unuttum ben.
Ben direkt olaya doldum. Sizinle konuşurken bir anda oynamaya çalışmak yani zor biraz. Ama çalışıyorum işte. Biz gücümüzü de kullanalım. Pardon. Aksesuarımızı. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum artık. Tamam. Colt ben baba. Colt baba başladı. Benim bir ara arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Arkadaşım İzzet'in tabletinde. İzzet buradan selamlar sana. Taşındılar onlar. Onun tabletinde bir ara hesaplaşma oynuyordum. Böyle gidiyordum işte. Mükemmel bir şey oldu. Tek hesaplaşma bu arada. 9 düşmanların hepsi bilmem affedersiniz geri zekalı gibi oynuyorlardır. Ki herkesi ben öldürdüm. Herkesi ben öldürdüm. İnanmazsınız ama 9 kişi de ben öldürdüm. Başka hiçbir şey çıkmadı. İkinci favori karakterime geçelim. 8 bit. Hemen hemen. Olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Ki video fazla uzamasın. Çünkü çok uzun olunca hem yüklemesi uzun oluyor. Hem de hiç uğraşamıyorum ben edit yapmakla. Ya uğraşıyorum uğraşmasına da zamanım olmuyor. İşler mişler hiç ben de uğraşamıyorum. Zamanım olmuyor daha doğrusu. Yapacak zamanım olmuyor. Hemen şöyle taretimizi şuraya yapalım. Aa, yanlışlıkla özel gücünü kullandım. Allah, bu Mr. P'nin şeyini hemen yok edelim. Ama önce seni alalım değil mi koltuk? Aa, ultisini neyse kullandı ultisini. Taret mi çok uzakta? Allah, niye kullandım yine? Sen bana çok vurdun. Sen bana çok vurdun. Alır mısınız artık şu koltuğu sahadan? Hele sen bir ırk oku. Sen yine onları heal'ladın. Fark etmedim. Değil. Patladım. Mr. P'yi de seviyorum. O da benim favorilerimin arasında. Çaktırma Mr. P. Söyleme ha diğerlerine. Sonra <laughs> bilmesinler favorimsin. Alın lan bunu. Allah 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 Allah. <laughs> Siz beni nah öldürürsünüz. Hele Mr. P'nin şu şapkasını bir alalım biz gençler. Ha bu arada size söylemeyi unuttum. 8 bitin bir sürü çeşit çeşit gizemleri var. O yüzden 8 bit benim için bir favori arasına girme niteliklerine sahip. Hadi bay bay. <laughs> Allah 9'a 24 gidiyormuşum ya. Konuşurken ben hep ölmüşüm, takıma kaybettirmişim. Hala çevirebiliriz. Hala birazcık çevirme şansımız var. Birazcık çevirme şansımız var. Niye attım ultimi hiçbir fikrim yok. Kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Bakın. Game over. Kaybettik. Sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Hayırlısıyla. El Primo. Şimdi adamlara arkaya fırlatışı mı yapayım yoksa kafasına göktaşı mı atayım? Duyabiliyorum. And his name is John C. Hasar vermiyor ama çok uçuruyor. Çok uçuruyor. 2 saat havada kalıyor. O karşımızda da El Primo var. Showtime. Boom. El Camplo. Alın lan bunu, alın. Suplex desteği. Uçtu. <laughs> El Primo'yu uçurdum. Karakter rakiplerinizden kurtulmak için çok ideal bir yöntem. Bizim Tara'yı yok ettiler. Bizim Tara'yı yok ettiler. Yok. Hadi bay bay. Alacaksın burayı. Kaçamazsın. Asıl atlayış budur. Özür dilerim Sandy. Suplex desteği. Hadi bay bay. Ben kaçmadım. Taracığım senin niye dükkanında değilsin? Tara'nın dükkanında şu işaret ettiğim yer arkadaşlar. Hadi bay bay. Dükkanı bakın şu işaret ettiğim yer. Surprise! Punch on punch, punch on punch, punch on punch. Ama iki kişisiniz siz. İki kişisiniz. Hiç o adil oldu mu? 300 can kaldı. Hadi gel. Come on, let's go. Motherfucker. Geber, geber, geber. Bir tane sütlü. Desteğimiz kalmış. Geber, geber, geber. Hadi ben kaçar. Kaçamadım. Düzgün. Ultim de boşuna gitti. Bu Brawl Stars'ın karakterlerindeki hiç sevmediğim şeyi ne söyleyeyim mi? Çok fazla ultiyi boş boşuna harcayabiliyorlar. O yüzden hiç sevmiyorum o huylarını. 2000 canımız kaldı. Nani'nin üstüne El Camp, El Camp, El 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 Camp, El Camp atladım gitti. Böyle ıskalamaktan çok korkuyorum ben El Primo'da. Niye? Çünkü çok çok pahalı bir ultisi. Ultisi çok uzun süre. Çok zor oluyor. Ama şimdi kullanacağım ve öldüreceğim. Şerefsiz adam. Gerizekalı. Ben yani boşuna mı kullandım o ultiyi? Suplex. Bu suplex desteğini arkadaşlar Tick'in kafasına yapmak çok eğlenceli. Çok da komik olaylar olabiliyor. Hop. Birini fırlattım ben. Kimi fırlattım hiçbir fikrim yok. Soyelme. Oo. Yeah. Primo'da ben asla kaybetmedim ve kaybetmeyeceğim de. Tabii kaybettiğim ellerim var ama neyse, çaktırmayın, çaktırmayın. Piper! Sniper'larda en sevdiğim kişi. Keskin nişancı dediğiniz zaman benim size cevabım aşk meleği, aşk tanrıçası Piper.
Şimdi ricochet. Ricochet. Piper'la give me some sugar. Melek oldu Piper. Görüyorsunuz. Tam bir aşk meleği. Boom! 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 Ne ara öldüm ben? Niye trambolinle bu kez atlamıyorsunuz değil dersen? Sniper'la ortaya mı dalınır? Bana önce bir şuna cevap verin. Sniper'la ortaya mı dalınır? Oh my stars. Şimdi ortaya dalabilirim. Şimdi işte ortaya dalabilirim. Account in a box. Bye bye bye. Bam bam bam. Ha! Aksesuar zaten eksik. Kullandım mı lan ben aksesuarı? Ultimiz var. Ultim varken atlarım ben ortaya. Bye bye. Aksesuar zaten eksik. Boom. Vay güdümlü. Vay kızım ve güdümlüsüne bak. Headshot. Boom. Hele ben şu şeyi bir alalım. Aferin size. Al bunu, al bunu, al bunu. Ben yalnız hiç kimseyi... I'm done. Ben tamam. Hayır. Hadi bay bay. <laughs> Görüşürüz. Aslında bakın orada da yazıyor. Süper görüşürüz. Atış serbest Piper. Piper kızım atış serbest. Benim manners. Hayır 41 gidiyoruz. Al bunu. Al bunu. Lan sen sıkabiliyorsun. Ben nasıl sıkamıyorum? Sen sap ben sap. Yok mu WhatsApp? Biliyorum şu an at kafasının çorbasını çaldım. Geber. Seni öldürürsek bitti bu el. Kazanırız kazanırız. Hayır hayır triplere girelim. Piper triplere trip yapma Piper. Piper trip yapacak şimdi hepimizi. Piper triplerde. <laughs> Tipe gel ya. Şimdi benim bir diğer favorim Frank. Frank'in DJ'lik yaptığı bir harita var. Birazdan size onu da göstereceğim. Oo, karşımızda bayağı güçlü bir ekip duruyor. Zıpla. Mükemmel. Bam bam ama deşerim hepinizi. Bakın nasıl kaçtılar. Biz 3 yıldız olduk bile onlar 0. Ah ah sıkmayın. Gel buraya. Sen vurabiliyorsun. Ben sana kralını vururum. Ve öldüm. Sakın böyle bir şey denemeyin. Tam atlarken ulti. Denemeyin. Denemeyin. Ben denedim. Hiçbir işe yaramıyor. Al bunu Emz. Al bunu. Çekiç kafana yesin. Oh Emz'in gücünü çaldım. İyi mi? Titre. Titretirim adamı. Geber. Öldük.
Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Dinlemenizi istiyorum. Hadi sesi açalım. Çok istedim. Boom. Ananı satayım. Kaç yerden sıkıyoruz? Bir dakika arkadaşlar, bu... Sen daha bana kaç kez ulti atacaksın? Bana daha kaç kez ulti atacaksın sen? Colt. Kardeşim sen daha bana kaç kez ulti atmayı düşünüyorsun? Daha atacak mı? Atacaksa söyle bak. Ona göre hazırlık yapayım. Frank'i neyi seviyorum söyleyeyim mi? Ha, bunu. 28-28 berabere. Şu anda kimse ölmezse böyle berabere devam edecek. 34 oldular. Sizin ben beyninize sıçayım. Ölüyorum. Sizin ben aklınıza sıçayım. Leon, Brock, öyle yaparsın işte. Şimdi size Frank'in DJ'lik yaptığı bir haritaya gitmeden önce benim favori kızım
Konnichiwa!
Wax.
Yeah!
Yeah!
Mr. Bat wants to play.
Bat wants to play.
Chew on this!
In this.
Tough as nails, hard as a rock.
Yes, hard rock.
Bubble trouble!
Trouble.
Chew on this!
In this.
Konnichiwa!
Whack.
Konnichiwa!
Whack.
Chew on this!
In this.
Bubble trouble!
Trouble. Çok seviyorum ben Bibi'yi. Ha şimdi gelin lan. Bibi ile ben asla yenilmedim ve yenilmeyeceğim. Bu videoda yenilirsem Bibi artık favorilerimden çıkmayacak. Asla çıkmadı da çıkmayacağım. Bak, yenilse bile benim için hala birincisin Bibi. Bakın ultimi doldurdum bile. Bibi ile oynamasını bilen oynar kardeşim. Oynamasını bil. Hele bir şu ultiye bir bakın. Şu ultiye bir bakın. Anca gitti, karşıya kadar gidiyor. Maşallah. <laughs> Tabii 9. 10. seviye bu arkadaşlar. Öyle sıradan değil. Gel al al. Boom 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 boom. Lan senin ben ultine yerim. Tara.
Bibi'nin ultisi böyle atılır. Ding ding. Boom! Boom! Bakın ultiyi doldurdum. Alın bunu. Bam. Boom! Keserim, doğrarım, biçerim. Bam! La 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 taranın. Aa, gölgesi gel. Hayır. Ben şöyle bir haplarımı alayım. Daha doğrusu vitaminler. Vitamin, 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 vitamin candır. Vitamin candır. Arkadaşlar her zaman vitaminlerinizi alın. Bu bir Bibi tavsiyesidir. Bam! Bam! La kaçma, kaçma, kaçma. Geliyorum ben şimdi sana. Geliyorum, geliyorum. Neredesin? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma. O Daryl'i alacaksınız. Alacaksın boruyu Daryl. Alacaksın. Akıllı olacaksın. Böyle keseriz, biçeriz, doğrarız. Yalnız yeniliyorum. Asla, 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 asla. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Asla yenilmedim, yenilmeyeceğim. Hayır, hayır, kabul etmiyorum. Yenilgiyi kabul etmiyorum. Öl. Hayır, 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 olamaz. Bu arkadaşlar ilk defa oluyor. Ciddiyim, Bibi ile ilk defa kaybediyorum. İlk defa. İlk kez kaybediyorum Bibi ile. İlk kez. Bu benim ilk yenilgim Bibi ile. Vallahi de billahi de bu benim Bibi ile ilk yenilişim. Nani, Nani, Nani'yi de çok seviyorum ben. Şimdi sizi huzurlarınızda Frank'in DJ'lik yaptığı GG mezarlığa götürüyorum. İnşallah karşı takımda Frank yoktur ya da bizde. Karşı takımda varsa yok, bitti. Bizde yok. Ha, bakın DJ Frank. Exit. Exit diyor ama hiçbir şekilde çıkış yok. Çıkış yok. Ne bok yiyeceğiz? DJ söyle. Ne bok yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz biz burada? Nani de vurur. Yani koydu mu koyar. Böyle. Yalnız benim acilen saklanmam lazım. Çünkü aynasızlar geliyor. Aynasızlar. Basket. Pip patlat. Boom. <laughs> Piple ağzına koydum. Be careful. I'm sorry. Bakın Nani ile buradan vuracağım. Görmüyor ama bakın şu karşıya. Görüyor musunuz? <laughs> Gidiyor. Mermisi gidiyor. Boom boom boom. Ananı satayım. Dynamike. Dynamike. Hadi la birinize daha vursam ultim tamamdır. Senin ben beynine sıçayım bu. Senin de olmayan beynine. Tamam, ben şöyle şu çalılara saklanıyorum. Hadi PP oluyor. Şu aman diyeyim, duvara falan çarpma. Neyse duvarı deldik. Hiç yoktan iyidir. Al bunu, al bunu. Neyse de doldurduk ha ultiyi de. Şşş.
Çaktırmayın, ultiyi de doldurdum. Kaç kaç kaç. Ay ya, ultiyi doldurdum. Huh. Şimdi arkadaşlar herkes PvP'nin gücünü görecek. Şimdi bir şey yapmıyoruz. Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Hadi bay bay, hadi bay bay, hadi bay bay. Hepinize bay bay. Ve kaboom! 73 yaptı. O kadar ki güçlü. O kadar ki güçlü. P. Ya bir şeyin kendisinden güçlü lan. <laughs> Tek! Tek! Barley tek yer. Barley Nani'den tek yer. Bunu unutmayın. Barley Nani'den tek yer. Eğer bir Barley'niz varsa, Nani'niz de varsa o zaman Barley sizden kaçmalı. Ya da bir Barley'seniz siz ve yanınızda bir şey varsa, Nani varsa kaçın. Tek yerseniz. <laughs> Ve bir de bu 10. seviye, yani düşürün. 10. seviyesi bu kadar vuruyor. Normal kendisi ne kadar vuruyor. Canım az, o yüzden hemen. Ben niye bunu kullanmadım hiç? Aa, kullanmamamın sebebini şimdi hatırladım. <laughs> Işınlanabiliyoruz böyle pipe. Yeah! Nani de böyleydi. Şimdi diğer benim favori karakterlerimden olan Mr. P. <laughs> Sonra son iki karakterim kalıyor. Onları da gösterip bitiriyorum. Evet, az kaldı. Merak etmeyin, 20 dakika oldu ama bitmek üzere video. Evet, bu kez 5. kez oldu. İyi bak, bu kez hata mata verme. Patlayın ula! Bakın bu da çok güzel bir özellik. Yardımcıyla çalışıyor ama. Geber! Oh, patlattım. Hele ben dur bak şuraya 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 atıyorum. Kimse görmesin. Tam gizleyemedim ama neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yardımcı saldır. Bakın onu ultiledim. <laughs> O şu an içecekli. Çabuk yardımcı yolla. Yardımcı yolla. Hadi yürü gidiyoruz. İşimiz var. Patla ula. Ya hayır yardımcım. Ha, bu kez tam gizledim. Niye o kadar gizlemeye taktığımı sormayın. Saldır. Bu arkadaşlar resepsiyon zili.
Ben Mr. P ile bu kadar iyi mi oynuyorum? <laughs> Normalde Mr. P ile ben bu kadar iyi oynamıyorum valla. <laughs> Al bunu. Boom. Çanta. Niye patlıyor benim çantam? Hele bir onu söyle bana. Bir de bakın şöyle bir şey, şöyle bir bug var. Birileri şuna gizem demiş ama aslında bu bir bug. Şimdi gösteriyorum. Hele bir sen öl El Primo, beni de sinir etme. Bakın. Diyorlar ki şu arkasında bir fermuar var ya, bir de dikişi var. Bu aslında gene diyorlar. Gene. Gene diyorlar. Ama aslında bakın şöyle bir şey bak. Atıyorsunuz ya, bakın burada havada duruyor. Ama aslında havada durmuyor. Mr. P bakın böyle atınca normalde de geride duruyor ya çantası. İşte o yüzden adamlar da oraya koymuş. Eli orada değil diye Mr. P'nin anlamamışlar bugün. Bug olduğunu. Yoksa bakın size daha yakından da göstereyim. Bakın şurada Mr. P'nin dikişi ve açılmasın diye o fermuar bir dikiş var burada. Ben diyorum bu dikişin yine bir gizemi var ama bakın seslerini dinleyin. Şöyle diyorlar. Bakın. <laughs> Şimdi bir de şeyin sesini dinleyin. Denedim. Ha bla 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 bla. Anladınız mı? Bu yüzden diyorlar. Ama bence öyle bir şey yok. Şimdi son favori karakterimize geçiyoruz.
Sandstorm!
Sandstorm. Sandstorm. <laughs> Karşımızda Bibi var. Bibi abla.
I guess I have to do stuff.
Ayrıca sana. Aa, kostümü almadık. Kostümü almadık değil mi?
Whatever.
Kostümü almadık. Vallahi iyi mi? Benim de bir kilim olsun. Kaçma Bibi abla. Bibi abla. Bibi. Bibi abla kaçma. Bibi abla.
Nap time.
Nap time. Kaçma. Kaçma 8 bit. Kaçma 8. Boom. 8 biti siz alın. Sandstorm. <laughs> Haşinkum. Nita. Nita Haşinkum oldu. Uyuyorum. So happy.
Nap time.
Bu ne lan? <laughs> Sen de erildi. Aa bakın. Az önce burada Sandy vardı, şimdi yok. Niye Sandy uyandı? Ready for the battle. Battle horn, battle horn. <laughs> So happy.
Nap time.
Sandstorm. Ben böyle uçtan uçtan herkese vuracağım. So happy. Uyusam mı lan? Uykum geldi. Uykum geldi. So happy.
Relax.
Al bunu.
Sleep
Lan <laughs> ağzıma vurdu Bibi.
So happy. Ne haber? Shroud. Hadi ben uyuyorum. Aa, uyurken uyuyacağız biz. Uyuyana yılan bile dokunmaz lan siz yılanlar. Hepinizi alırım lan. Hepinizi al bunu. Al bunu. Sen haşin kumuma öleceksin ama. Buraya giren ölür bibi. Haşin kuma öldü. Kumuma öldü salak. Ben biraz uyuyacağım. Lan biz salın uyuyoruz lan. Biz salın lan. Salın uyuyoruz. Salın. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik Penny'nin dediği gibi. Penny'nin dediği gibi.
Ha! Yeah!
Bye la, de lan.
Bye bye.
Bye bye. Bir daha de. Bu kez Penny çıkışı yapacak.
Yeah! <laughs> Yeah!
Hadi.
<laughs> Yeah!
Hadi.
Yes! <laughs> Let's go! Yeah! Ha ha! Yeah! Yeah! Bye bye.